Merhaba herkese, ben Elseen ve bugün CS:GO'nun tek yasaklanmış skinini, sonra da ardından gelen olayları ve kargaşaları anlatacağım. Öncelikle hikaye tarzında skinin nasıl kaçak enderliğine sahip olduğuyla başlayalım. Tarihler 1 Mayıs 2014'ü gösterirken CS:GO'ya avcı kasası eklendi. Avcı bıçağı ile beraber 22 yeni skin ekleyen bu kasada bizim için önem taşıyan 6 skin var. Retribution, Desert Warfare, Poison Dart, Curse, Orion ve tabii ki de Howl. Bu skinlerin hepsinin yapımında eli olan kahramanımızın adı SIC. Ama asıl suçlumuz o değil. Çünkü SIC'nin çizim hakkında bir fikri olup olmadığından emin değiliz. Bunun sebebi ise SIC'nin uluma skinini Auzi denilen bir kullanıcıyla beraber yapmış olması. Ve bütün parmaklar ona işaret ediyor. Kasanın çıkması ve öncesini içeren olayları anladıysanız 11 Haziran 2014'e geçelim. Çünkü bu tarihte Valve'a telif hakkı şikayeti geldi ve yeni çıkardıkları avcı kasasındaki M4A4 uluma skininin kaldırılması istendi. Neden mi? Çünkü skindeki kurt çizimi ne Auzi'ye ne de SIC'ye aitti. Yani çalınmıştı. Valve böyle bir olayı ilk kez yaşadığından ilk çözüm olarak çizimi değiştirdi ve bundan sonra ilk ve tek kez yapacak bir şey yaptı. M4A4 skinini kaçak, yani İngilizcesiyle contraband enderliğine taşıyarak bir daha elde edilemez yaptı. Yani bu skin'i ne takas kontratlarıyla ne de başka bir şekilde elde edebilirdiniz. Tek alabilme şekli kasanın çıkış tarihiyle M4 skininin kaldırılma arasındaki tarihte kasadan çıkarabilmiş olmanız. Ve anlayacağınız üzere bu kısa sürede stoğu çok fazla olmayacağından fiyatının uçmasına müsaade etti. Uluma haricinde 5 tane skin saymıştım hatırlarsanız. Onların da kaderi biraz farklı oldu. SIC'nin yaptığı çizimler olduğu için ve yaptığı bir skinin çalıntı çizime sahip olduğu öğrenildiği için yaptığı diğer bahsettiğim skinler de kasadan kaldırıldı. Ancak avcı koleksiyonundan kaldırılmadı. Yani hala takas kontratlarıyla elde edilebilir şekildeler. Bu olayın devamında ise her çalıntı çizime sahip olan skinin kaçak olacağını düşünen bir kitle oluşmaya başladı. Bunun ilk örneği M4A4 Griffin skini. Çizimin çalıntı olduğu öğrenilince anında yüzlerce video, forum, Reddit postları Griffin'in de kaçak olacağını iddia etmeye başladı. Ve fiyatı uçtu. Bu söylemler başladıktan hemen sonra Griffin'in fiyatı 4 kat arttı. Ama Valve her skin'i kaçak enderliğine koymayı mantıklı görmeyip sadece çizimini benzer bir çizimle değiştirmeyi tercih etti. Ve bu Griffin yatırımcılarına ters köşe etti. Ve bundan sonraki her skin için böyle tercihler yapmaya başladı. Ama bir kişi P250 Mendy'nin de çalıntı bir çizimle yapıldığını iddia ederek contraband olacağını söylemeye başladı. Şu anda Reddit postu silinmiş durumda ama yorumlara bakılırsa fiyatını manipüle edebildiği görülüyor. Bazı yorumlarda da post sahibinin Mendy yatırımı olduğunu belirtiyorlar ama bunu tabii ki de bilemeyiz. Genel olarak bu iki kargaşadan sonra Valve'ın çalıntı çizimlere karşı alacağı tedbir belli oldu diyebiliriz. Kaç tane çalıntı skin kabul edip daha sonradan kendi çizimleriyle değiştirdiklerini merak ediyorsanız da şu anda ekranda hangileri ve kaç tane olduğunu görebilirsiniz. M4A4 Uluma'nın nasıl tek başına kaçak enderliğine sahip olduğunu ve devamındaki kargaşaları böylece üstünkörü bir şekilde anlatmış bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hızlıca skin alıp satmak istiyorsanız da Blitz'in Discord sunucusuna girmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.